Türkiye'deki kuvvetler ayrılığı, insan hakları ve demokrasi, Silopi'de, Cizre'de insan hakları ihlalleri şu anda yüz doksan beşinci sırada.
Üçüncü bir basın toplantısı konuşmacısı oldu. Soru değil çünkü. Türkiye demokratik bir hukuk devletidir. Dünyada hiçbir ülkede yüzde seksen beş katılımla yapılan bir seçim olmadı. Ve dünyada çok az başbakan benim gibi halkından yüzde kırk dokuz buçuk destek almış olarak görevini yürütüyor. Fransız ordusu Paris'e kendi halkını korumak için nasıl gerekli güvenlik desteğini sağlamışsa biz de Cizre'de, Silopi'de, Sur'da her türlü tedbiri alırız. Ülke sınırlarının içinde tek bir silahlı unsur kalmayıncaya kadar her türlü güvenlik tedbirini alırım ve buna da kimse insan hakkı ve özgürlükleri bağlamında eleştiri getiremez. Türkiye'nin hapishanelerinde de gazetecilik işlevi dolayısıyla bir cezalandırma söz konusu olmamıştır. Elinde sarı basın kartı olması kimseyi kamu düzenini ihlal etme hakkı vermez. Ayrıca yüz doksan üç ülkenin bulunduğu dünyada Türkiye nasıl yüz doksan beşinci sırada olduğunu da merak ediyorum tabii.
Naber?